Karaman'da zirai don elma hasadını vurdu, sekiz yüz bin tonluk rekolte elli bine düştü. Detayları ve görüntüleri aktarıyoruz ibrala nokta com haber sitenizde. Habere devam edeceğiz. Lütfen beğen butonuna basınız. Son dakika haberleri WhatsApp grubunda size aktarıyoruz. Gruba katılmak için haber ihbar hattımız sıfır beş yüz kırk beş beş yüz otuz yetmiş yetmişe gruba katılmak istediğinizi yazın. Sizi dahil edelim. Türkiye'nin en önemli elma üretim merkezlerinden biri olan Karaman'da bu yıl elma hasadı buruk başladı. Nisan ayında meydana gelen zirai don felaketi, üreticinin bir yıllık emeğini adeta silip süpürdü. Elma ağaçlarının büyük bir kısmı çiçek döneminde zarar gördüğü için dallar meyvesiz kaldı.
Tabii böyle bir zor bir sezonda da böyle ender bir şekilde elma olan bahçelerimizde de hasat yapılmaya başladı.
Normal şartlarda sekiz yüz bin tona yakın rekolte beklenen Karaman'da bu yıl üretimin elli bin ile yüz bin ton arasında kalacağı tahmin ediliyor.
Bu elma çeşidi gala çeşidi. Bahçenin geç olması, yaşının genç olması ve galanın soğuğa dayanıklı çeşit olması geç, erken çiçeklenme döneminde olmadığı için, geç çiçek açtığı için de bu bahçelerde elma mevcut.
Karaman Ziraat Odası Başkanı Mehmet Bayram, yaşanan don felaketinin elma üreticisini derinden etkilediğini belirtti. Bayram, Nisan ayında yaşanan zirai don nedeniyle sadece elma değil, birçok meyvede yüzde doksanlara varan hasar oluştu.
Şu anda bu elma ile ilgili hem istatistikimiz açısından hem üretimimiz açısından hem de tüketimimiz açısından zor bir süreç bekliyor.
Bu nedenle üreticimiz için çok zor bir sezon başladı.
Biliyorsunuz Karaman son yıllarda elma üretiminde Türkiye'de söz sahibi illerden biri oldu.
Şu anda hasadı yapılan gala türü elmalar, geç çiçek açan ve soğuğa daha dayanıklı çeşitler.
on altı milyon ağaç sayısıyla yaklaşık iki yüz altmış bin dekar elma bahçesi var. Ağaç sayısı olarak da Türkiye'de birinci sırayız. Üretimde de Isparta'nın arkasından ikinci sıradayız.
Ancak bu sınırlı üretim ne üreticinin beklentisini karşılayacak ne de tüketiciye rahat bir piyasa sunacak dedi.
Geçen yıl gördüğümüz rekolte yedi yüz bin ton civarındaydı. Biliyorsunuz elma bahçelerinde yüzde altı eğilim getirdiği için son iki yıl içinde Karaman'da ciddi bahçe dikimleri yapıldı.
Bayram, Karaman'ın Türkiye elma üretimindeki önemine dikkat çekerek, Karaman, on altı milyon elma ağacıyla yaklaşık iki yüz altmış bin dekarlık bahçeye sahip.
Bundan dolayı da ağaç sayısı arttığı için de bu yıl yaklaşık sekiz yüz bin ton civarında bir rekolte bekliyoruz. Ama yaşanan yüzde doksanlara varan don hasarından dolayı bu yıl Karaman'da yaklaşık elli bin ile yüz bin ton civarında bir elma öngörüyoruz.
Ağaç sayısı bakımından Türkiye'de birinci sırada yer alıyoruz, üretimde ise Isparta'dan sonra ikinci sıradayız. Geçtiğimiz yıl yedi yüz bin ton civarında bir rekolte gerçekleşmişti. Bu yıl ise yeni dikimlerle sekiz yüz bin ton civarında üretim bekliyorduk. Ancak don nedeniyle bu rakamın yalnızca elli bin ton seviyelerinde kalacağını öngörüyoruz diye konuştu. Karaman'da üretici kadın çiftçilerden Yasemin Özütemiz ise donun bahçelerine büyük zarar verdiğini dile getirdi. altı yüz dekarlık elma bahçesi bulunan Özütemiz bu yıl sadece otuz dekarlık bölümde ürün alabildiklerini söyledi. Özütemiz, yılların emeği bir gecede heba oldu. Bu durum hem üretici hem de bölge ekonomisi için çok büyük bir kayıp ifadelerini kullandı. Türkiye'nin elma deposu olarak bilinen Karaman'da üreticiler bu yıl büyük bir gelir kaybı yaşayacak. Uzmanlar hem üretici hem de tüketiciyi zorlu bir sürecin beklediğini vurgularken, gözler önümüzdeki yıllarda yaşanabilecek don risklerine karşı alınacak önlemlere çevrildi.
Tabii böyle bir zor bir sezonda da böyle ender bir şekilde elma olan bahçelerimizde de hasat yapılmaya başladı.
Karamanlı çiftçilerse devletten ve tarım sigortalarından daha fazla destek bekliyor.
Bu elma çeşidi gala çeşidi. Bahçenin geç olması, yaşının genç olması ve galanın soğuğa dayanıklı çeşit olması geç, erken çiçeklenme döneminde olmadığı için, geç çiçek açtığı için de bu bahçelerde elma mevcut.
Bu ve diğer videolarımız ibrala nokta com sosyal medya hesapları, YouTube, Instagram, TikTok, Facebook ve Twitter'da eş zamanlı olarak yüz binlere ulaşıyor.
Şu anda bu yıl elma Hem çarptırımız açısından, üretimimiz açısından hem de tüketicide var açısından zor bir süreç bekliyor.
Lütfen izlediğiniz ağda ibrala nokta com'u takip ediniz, videoları beğeniniz. Videolarda yayınlanmasını istediğiniz reklamlar için bize WhatsApp'tan yazın.
Biliyorsunuz Karaman son yıllarda elma üretiminde Türkiye'de söz sahibi illerden biri oldu. on altı milyon ağaç sayısıyla yaklaşık iki yüz altmış bin dekar elma bahçesi var.
WhatsApp iletişim numaramız sıfır beş yüz kırk beş beş yüz otuz yetmiş yetmiş.
Ağaç sayısı olarak da Türkiye'de birinci sırayı, üretimde de Isparta'nın
Teşekkür ederiz. Sizler de çevrenizde olan biteni ibrala nokta com haber ihbar hattımız sıfır beş yüz kırk beş beş yüz otuz yetmiş yetmişe WhatsApp'tan gönderin. Sizden haber bekliyoruz.
ibrala nokta com Karaman Haber Sitesi. Güncel, güvenilir, anlaşılır, tarafsız habercilik. Sosyal medya hesaplarımızı da takip ediniz.